Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fela uksimu. Buradaki la işte bir önceki ayette de geçti. Yemini tasdik eden, tekitleyen lam yani. Tekit olsun ki uksimu, yemin ederim yani. Efendim yemin üzerine yemin ediyor Allah Teala. Yemin ederim. Neye? Bir Rabbil meşariki vel mağaribi bak. Doğuların ve batıların Rabbine. O zaman doğular batılar mı var? Efendim, efendim diyor ki güneş bizim mesela doğudan doğuya, batıdan batıya olaraktan biliyoruz biz. Fakat aynı yerden doğmuyor. Neyse diyelim her gün bir milim, iki milim işte sağdan soldan doğaraktan hani gündüzler uzaya kısıyor ya. Dolayısıyla aynı yerden doğmadığı için Allah Teala sanki çoğulmuş gibi söylüyor. Aslında güneşin doğduğu yerde bir doğudan doğuya, batıdan batıyor. Ama burada doğuların ve batıların Rabbi Allah Teala kendisi inna legadirun, biz istediğimizi yapmaya gücümüz yeter. Dilediğimizi yapabiliriz. Ne üzerine? Ala en nübettile, değiştirmeye, hayran minhum. Eğer dilersek bu inanmayanları helak ederiz. Onların yerine başka bir kavim getirmeye de gücümüz yeter. Evet. Ve ma nahnu, biz değiliz bimesbuğine, geçilecek değiliz. Yani hiç kimse bizim azabımızdan efendim onları efendim helak etmek istediği zaman ondan kimse ondan kurtulamaz. Bizi kimse geçemez. Azabımızın önüne kimse duramaz. Evet. O zaman Peygamberimiz Allah Teala şöyle buyuruyor. Fezerhum, onları bırak. Yani yehuz dalsınlar. Adam işte diyelim küfrüne dalmış, işine gücüne dalmış, Allah'ın zikrinden uzak. İşte onu o halde bırak ve yelabu, oynasınlar. Yani işte bulundukları şeyde oyunlasınlar, eğlensinler. Hatta ta ki yulagu yevmehum, o günlerine kavuşana kadar, bugün ömrünün son günü de olabilir, kıyamet de olabilir. O güne kavuşana kadar oynasınlar, dursunlar. Ellezine o kimseler ki yuadune, o vaat oldukları güne kadar işte meşgul olsunlar. Ama o gün geldiği zaman ne yapacak? O Allah Teala onların canını alacak. Sonra da hesaba çekecek. Evet. Yevme o gün yahrucuna çıkarlar minel ecdas, kabirlerinden çıkarlar. İsrafil Aleyhisselam sure üfürdüğü zaman ne yapacak? Herkes birden fırlayacak. Nasıl? Sıra, süratle. Süratle diyor kalkarlar. Keennehum, sanki onlar, yani o kalktığı zaman ila nüfuzun yufizune, sanki bir dikili taşa koşuyormuş gibi. Bak burada Allah Teala putların lanetliyor bak burada. Bir dikili taşa koşuyorlarmış gibi koşarlar mahşer meydanına doğru. Ama haşatın ebsarım, gözleri öne eğilmiştir. Yani niye? Suçlu. Suçlu olduğunu bildikleri için terhakuhum, onları kaplar, zilletin, bir zillet kaplar. Yani bir suçlu insanın işte psikolojisi üzerine kaplar. El ayağı tutmaz, işte titrer efendim. Zalikel yevmi, işte bugün ellezi o gün ki kânü yuvadın. İşte onlara şöyle denir. Sizin vaat olunduğunuz, hani sizin de inkar ettiğiniz, kabul etmediğiniz gün var ya, işte bugün bugündür diye onlara Allah Teala melekler tarafından diyor söylettirir. Onlar da söylerler. Evet. Geldik şimdi Nuh suresine. Evet. Bu Nuh, Nuh Aleyhisselam'ın kıssasını bahsettiği için buna Nuh suresi ismi verilmiş. Evet, şimdi bunu okuyacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna erselna Nuhan. Biz Nuh Aleyhisselam'ı gönderdik ila kavmihi, kavmine. Nuh Aleyhisselam kendi kavmine. Ne diye? En enzir uyar diye kavmeki kavmini. Neden uyar? Min gabli en ye'tiyehum gelmeden önce. Onlara gelmeden önce azabın elim. Elemli bir azap. Yani cehenneme girip de atılmadan önce efendim veyahut ölmeden önce, ecelleriniz gelmeden önce efendim Allah'ın emrine uyun da cehenneme atılmayın diye onları kavmin uyar diye bir peygamber oldu Nuh Aleyhisselam'ı kendi kavmine gönderdik. Evet. Kale dedi, şimdi geldi Nuh Aleyhisselam kavmine dedi. Ya kavmi, ey kavmi, inni ben lekum sizin için Allah Teala tarafından gönderilmiş nezirun mübin, apaçık bir uyarıcıyım. Yani ben size Allah'ın emirlerini ileten birisiyim. Evet. Ne diyor Allah Teala biz size? En yabudullah, Allah'a ibadet edin diye. Da ve teguhu, ondan sakının ve adiuni, bana da itaat edin diye ben size Allah tarafından göndermiş bir peygamberim diye geldi kavmine söyledi. Eğer böyle yaparsanız yağfir lekum, Allah Teala sizi bağışlar. Neyi? Min zünüm, günahlarınızı bağışlar ve yuahirukum, erteler ila ecelin müsemma, size işte ecelinize kadar, diyelim vadenize kadar da size erteler. Böylece tevbe etme şansı tanır size Allah diye gelip kavmine söyleyince inne ecel Allah, muhakkak Allah'ın eceli, takdirde ecel İza cae geldiği zaman la yuahhir, ertelenmez. Yani Allah Teala insana, evet, Allah Teala yarattığı her şeye bir ömür takdir etmiştir. O zamanı geldiği zaman o yok olacaktır. Evet. Le kuntum ta'lemu. Keşke bunu bilseniz de buna dikkat etseniz ileride o azaba düşmesiniz diye geldi kavmine söyledi. Gale dedi ki Rabbi Rabbim inni ben deavtü kavmi. Kavmi davet ettim. Efendim leylen ve neharen. Gece ve gündüz davet ettim. İşte burada kısa anlatıyor tabi. Geldi daveti inanmadılar. Efendim o çeşitli eziyetler yaptılar. Felem yezidhüm duayı. Benim davetim onları artırmadı. İlla ancak firara benden kaçışlarını artırdı. Nuh Aleyhisselam'ı görünce işte Peygamberimize de yapmışlar. Üzerlerine elbiselerini bürürlermiş görmeyek diye. İşte o Nuh Aleyhisselam zamanında insanlar çok yaşlı, işte bin yıl yaşıyorlarmış o zaman. Allah öyle takdir etmiş işte. Evet, adam mesela çocuğunun elinden tutar gelirmiş adam diyelim ki yaşlandığı zaman. Bak oğlum bu adam var ya işte deli, aman ha buna uymayın diye çoluğunu çocuğunu ondan uzaklaştırmaya çalışırlarmış. Bir de en çok eziyeti Nuh Aleyhisselam görmüş kavminde. Yani öyle düverlermiş ki öldü deyin bırakır giderlermiş. Yani. O kadar düverlermiş Nuh Aleyhisselam. Yani ama buna rağmen görevine devam etmişti. Allah sabır vermiş, devam etmiş. Evet. Ben diyor onları çağırdım ama onlar firar ettiler. Benden kaçtılar. Evet.
Ve inni ben kullema ne zaman ki deatüm onları çağırdım. Yani ne? İslam'a çağırdım. Bütün peygamberlerin getirdiği din İslam dini yani. Hanif dini, Allah'a bir olan kabul eden din. Li tağfire lehum. Seni onları bağışlaman için ben onları çağırdım. Cealu kıldır eshabın parmaklarını fi azanım kulaklarına, parmaklarını kulaklarına depiyorlar ki duymayak diye davetler. Bak, onun işte diyelim ki o zaman o da tabi Allah'tan ayetleri getirdi, işte bilgileri getirdi. Onları duymayak diye, dinlemeyek diye bir de şöyle yapıyorlar. Duyarsak inanırız diye korkusuyla parmaklarını duymuyor, kulaklarını depiyorlarmış bak. Evet. Vestağşe örttüler siyah elbiselerini, elbiselerini üzerlerini örttüler. Peygamberi görmemek için. Evet. Ve esarru ısrar ettiler. Ve istekbaru kibirlendiler. İstikbaren. Kibirlendikçe kibirlendiler. Büyüklendiler. O zamanki kavim işte Nuh Aleyhisselam'ın kavmi şey, çok güçlü bir kavimmiş yani. En çok adammış kavmi. Güçlü, kuvvetli insanlar. Dolayısıyla peygambere çok büyük eziyetler yapıyorlarmış yani. Kendilerine büyüklükler, göbek, kibirleniyorlar evet. Sümme sonra inni ben davetüm onları çağırdım ciharını açıkça. Açıkça vardım senin tebliğlerini bildirilerini bildirdim. Sümme sonra inni alentüm ben ilan ettim. Lehum onlara ve esrartum ısrar ettim. Lehum ısrarı. Israr ettikçe ettim yani arkalarından gittim, önlerinden gittim. Senin ayetlerin, tebliğleri onlara bildirdim. Fekultu dedim ki İstağfiru Rabbikum. Siz de Rabbinizden istiğfar dileyin dedim kavme. İnnehu gaffara. Çünkü Allah Teala çok bağışlandır dedim ama inanmadılar demiş. Evet. Sadakallahul azim.